Sen şimdi ikinci kez nikah kıyacaksın ama kızı da ikinci kez istememiz lazım. Ne yapalım, gidelim isteyelim mi? Bir şey yap ister misin?
Sinan!
Pardon.
Nuri babacığım, madem sen ikinci evliliğini yapıyorsun, ben de ikinci şahitliğini yapayım mı? He?
Bana bak, vallahi üstüme gelmeyin, çok fena yaparım ha. Ulan uzatmayın dedim be, uzatmayın dedim. Ah ulan, ah elin, ah. Bana bak kesin dedim. Vallahi hepinizi kovarım ha.
Hayrola İpek, duraktan 2 dakika ayrıldım. Kavga etmek için mi aradın?
Ya yok ya, çok kötüyüm. Kavga edecek bile halim yok benim.
Allah Allah, ne oldu böyle birdenbire?
Konuşmakta bile zorlanıyorum Emre. Evdeyim. Bir uğrayıp bakabilir misin?
Tamam, hemen geliyorum, sen adresi ver. Tamam, ben biliyorum oraları zaten, yaklaşınca ararım seni. Tamam.
Safiye, bak ne kazandım.
Aa, broşür mü kazandın Osman? Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Parlak kağıda basılmış.
Saçmalama be Safiye. Ben Bolu'da, Abant'ta rüya gibi bir tatil kazandım. Tamam, 4 kişilik, tamam mı? Paraları ödendi, yerler ayrıldı. Ekmek elden, su Abant Gölü'nden. <laughs>
Ay sahiden mi?
Aa, çok iyiymiş.
Sen, ben, Dilek, bir de bizim ikizler gideriz hep beraber.
Evet. Evet. Aa, ama ben gelemem. Teyzemin yardıma ihtiyacı varmış da söz verdim, oraya gideceğim.
Ah.
Osman'ım, geceleri Abant soğuk olur. Kızçeleri götürmeyelim.
Onlara ben bakarım, gidin siz.
Ah benim cefakar, vefakar kızçem. Osman, görür müsün? Biz tatile gidelim diye kız kardeşlerine bakar.
Ben onu ezelden beri taklit ederim zaten. Peki ne olacak? Tatil 4 kişilik, 2 kişilik, şimdi boş yer var, ne olacak şimdi?
Aa, önemli değil ki babacığım. Zaten parayı siz ödemediniz.
Ha, olmaz canım. Aa, aklıma ne geldi biliyor musun? Bugün Ali Kemal benim başımın etini yedi durakta. Narin beni düver, beni tatile götürmezsin diye vermiş buna sopayı. En iyisi onları alıp götürelim.
Aa, vallahi çok iyi düşündün Osman. Hem Narin de bana arkadaşlık eder.
Aa, telefon titriyor. Alo, buyur Osman babacığım.
Hadi gözün aydın Susak. Abant'ta 4 kişilik tatil kazandım. Sizi de götüreceğim. Ekmek elden, su Abant Gölü'nden. Narin'in dayaklarından kurtuldun ha.
Allah! Ciddi misin Osman babacığım?
Ay ne oldu Osman, kabul etmedi mi?
Ya, neden kabul etmeyecek be? Ömründe tatil mi gördü Susak? Sevinçten aklını yitirdi.
Uy vallahi çok teşekkür ederim Osman babacığım. Senin elinden ayağından her yerinden öpüyorum.
Tamam abartma Susak. Narine söyle de hazırlık yapsın hadi.
Tamam babacığım. Allah! Resmen milli piyango çıktı da Osman babacığımla beraber tatile gidiyorum, tatile.
Güzel. Çınar planın ilk aşamasını becerdi demek ki.
Efendim Eleniciğim. Nereye canım? Gelinlikçiye mi? Tamam hemen geliyorum. Bana bakın. Ağzını açanı doğduğuna pişman ederim ha.
Yok ben durak bana mı emanet diye soracaktım baba.
Ya Emre kusura bakma, seni de buraya kadar yordum.
Sorun değil. Ama dereceye göre hiç ateşin yok.
Çok fena öksürüyorum ama.
Ciğerlerine bakalım, dön. Öksür. Ciğerlerinde de bir şey yok.
Ya nasıl bir şey yok ya? Senin stetoskopun bozuk o zaman. Ya da derslerden kaytardığın için bir halt anlamıyorsun.
Peki, bir de elle muayene edeyim. Ağrıyor mu?
Ya evet ağrıyor tabii ya. Ya bir de bir şeyin yok diyorsun.
Hala yok diyorum. Çünkü bastırdığım yerde önem arz edecek bir organ yok hanımefendi. Domuz gibisiniz.
Ya affedersin ama sen tıp fakültesine gittiğine emin misin? Ya bırak fakülteyi, liseyi bitirdin mi acaba? Allah bilir sen ilkokul terksindir.
Sana acıyıp buraya gelen de kabahat ya. Hadi bana müsaade. Partiye gidiyorum ben.
Hayır!
Anlamadım.
Ya beni bu halde bırakıp nereye gideceksin ya?
Hala numara yapmakta ısrar ediyorsun ya İpek Hanım. Şimdi görürsün sen. Tamam o zaman iğne yapalım.
Nihayet anladım bir sorunum olduğunu. Oha! Bu ne ya? Oldu olacak bir kılıç soksaydın bari.
İyileşmeniz için bu şart hanımefendi. Dön arkanı.
Yok yok yok. Ben iyileştim galiba.
Yok olmaz, yapacağız.
Ya yok, gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Senin dediğin gibi domuz gibiyim ben.
Peki madem. Ben de partiye gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Nasıl yani? Hani konuşacak halin yoktu senin?
Partide giyeceğim kıyafet için alışverişe çıkacağım. Alışveriş biz kadınların her sorununa iyi gelir.
İpek, seni anlamak mümkün değil.
Dur dur geliyorum hemen.
Nasıl oldu Nurimu? Beğendin mi?
Beğenmemek mümkün mü sevgilim? Kuğu gibi oldun.
Bak gördün mü Nurimu? Daha nikahımız tazelenmeden aşkımız tazelendi. Ne oldu Nurimu, neyin var senin? Bir durgunlaştı.
Yok bir şey, duraktaki hergeleler biraz canımı sıktılar da.
Ne oldu kale?
Ne olsun? Biz çardakta konuşurken bu evlilik meselesini Ali Kemal dinlemiş, herkese yetiştirmiş. Bütün şoförler evlilik meselesiyle alay ediyorlar.
Bak sen şu terbiyesizlere.
Daha bu bir şey değil, dur bakalım. Bizi öyle damatlık gelinlikle evlendiğimiz sırada gördüklerinde bütün sene alay edecekler.
Demek öyle Agapi. Bizim bu güzel olayımızı sulandırıyorlar. Sen hiç merak etme, ben onlara ne yapacağımı biliyorum.
Bak Dilek, kardeşlerine göz kulak ol ha, tamam mı?
Merak etme, gözüm gibi bakacağım ben onlara.
Ah kızcağım, bir şey olduğu zaman ara, oldu mu benim canım?
Tamam anneciğim, endişelenme. Ya hadi siz gitseniz artık, daha bir sürü yolumuz var.
Canım biz kendi arabamızla gidiyoruz. Seni bir yolu verelim, sonra gideriz yani.
Ay Dilekçim, teyzeme çok çok selam söyle.
Baş üstüne.
Dışarıda kimse kalmasın, otobüs hareket ediyor.
Ha bak Muavin Sadi, hadi görüşürük hadi.
Hadi hadi, iyi yolculuklar, güle güle. Ah canlarım. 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 Hadi güle güle.
Şoför amca, otobüsü durdurabilir misiniz lütfen?
Bir sorun mu var efendim?
Evet, bir sorun var. Evde ocağı açık unutmuşum. Maazallah yangın falan çıkabilir. Lütfen bir an önce durun.
Tamam efendim, yanaşıyorum.
Mersi. Babamlar yola çıktılar.
Sen hiç merak etme aşkım. Bütün plan tıkır tıkır işliyor. Yani nikah memurunu da ayarladım. Yarın sabah nikah sizin bahçede kıyıyoruz.
Ya keşke bu gece yapsaydık. Annemler geri dönecek diye çok korkuyorum.
Sen hiç merak etme aşkım. Onları öyle bir yere gönderdim ki değil bir hafta bir aya anca dönerler. Ya korkacak hiçbir şey yok aşkım.
Babama Çınar abiyle buluştuğunuzu söyleyeceğim abla.
Korkacak bir şey varmış aşkım.
Sakın babama hiçbir şey söylemek yok. Sizi Luna Park'a götüreceğim eğer bir şey söylemezsiniz ha?
Ben atlı karıncaya bindiririm, dönme dolaba bindiririm.
Pamuk şeker de alacaksınız.
Tamam.
Dondurma da.
Tamam.
Sinemaya çizgi filme de götüreceksiniz.
Of tamam.
Üç boyutlu ama.
Ya tamam tamam tamam.
Ayrıca...
Aa yeter ama en sonunda babamı arayıp kendimi söyleyeceğim ya. Siz de avucunuzu yalayacaksınız.
Tamam, anlaştık.
Eh.
Çüş kız çüş. Omuzumu çürüttün be.
Pardon ablacığım.
Kız Songül, kahvaltıda niye yumurta yok lan?
Kantinde yumurta yoktu abla.
Kantinde yumurta yoktu abla.
O zaman yumurtlayacaksın da getireceksin.
Emrin olur, bir daha eksik etmem abla.
Ütünü hazırladım ablacığım.
Bu ne biçim ütü kız? Hı? Böyle çift rampa olmuş yol gibi. Sen hiç hayatında ütü yapmadın mı lan? Ha?
Abla kurban olayım yapma.
Sen şöyle bir gelsene. Ben sana ütü nasıl yapılıyormuş bir göstereyim. Ha? Zaten suratın mışmula gibi. Ha? İyice mışmulaya çevirdin mi suratını?
Abla ne olur gözünü seveyim yapma.
Ne yapıyorsunuz burada?
Bir şey yok. Ütü yapmayı öğretiyoruz.
Ha, falçata Naciye. Cezan bitti. Yarın çıkıyorsun. Gözün aydın.
Gözün aydın ablacığım. Artık çıkıyorsun.
Sazlı sözlü gece düzenleyip eğlendirelim mi seni abla?
Ne bakıyorum da pek bir sevindiniz ya. Benden kurtulduğunuza mı seviniyorsunuz?
Yok vallahi. Taliyeni kutlamak için ablacığım.
Alo.
Ben Gülsüm Naciye abla. Bir şey duydum da abla. Sana söylemek boynumun borcudur.
Ağzında lafı geveleme lan, konuş işte.
Kara Tahir evleniyormuş.
Ne? Bak doğru söyle, vallahi o telefonu yediririm sana ha.
Vallahi abla, bunun iti Doğan var ya, ondan duydum.
Ulan Tahir. Ben zillinin biri sana göz süzdü diye onu deştim, içeri düştüm. Sen evleniyorsun ha. Ulan seni ayartan Yosma'yla beraber gebertmezsem bana da falçata Naciye demesinler.
Yarın nikahım var. Muhakkak bekliyorum. Bak öteki yarım kaldı. Altın da takamadınız. Duruyor değil mi altınım? Muhakkak getirin onu da. Ha, takarsınız tabii. Bana bak, gelmeyecek gibi olursanız altını birinden gönderin. Biz takarız kendimize. Tamam mı? Yarın muhakkak bekliyorum ama. Lütfen gelin. Hadi hadi. Hoşça kal canım. Güle güle.
Ya anneciğim olmadı, sen gelinlikle kapısına gidersin, alırsın altınını. <laughs> Yok yok ablam, Tahir ağamın adamını yolları zorla gider alır.
Hanımlar, hanımlar inanmayacaksınız ama yeni bir hayata başlıyorum sanki.
Ne oluyor buna be? Ataklar zil çala çala geliyor.
Ay hakikaten Elena ablacığım yani bir keyifli gördüm sizi.
Öyleyim kale. Çünkü Nuri Mu'yla ikimize sanki bir sihirli değnek değdi.
Ay ne oldu Elena ablacığım ya? Söylesene, çok merak ettik.
Ah anlatacağım. İkinci evlilik yapalım dedim Nuri Mu'ya. Ah kale bir heyecanlandı, bir heyecanlandı.
Nuri mı heyecanlandı?
Efendim, beni telefonla sık sık arıyor, halimi hatırımı soruyor, eve güller yolluyor.
Nuri Bey yapıyor bunları.
Ya şaşırdınız böyle. Her şey ikinci evlilik heyecanından oluyor. Hatırlasanıza kale ilk günlerinizi evliliğinizin. Etrafınızda adam fır döndü gibi nasıl dönüyordu.
He vallahi eleydi. Şimdi ot gibi olmuştur.
İşte bütün o eski tatlı heyecan geri dönüyor diyorum size. Ben de yeniden evleneceğim. Tazelettireceğim.
Ya anne sen neyi tazeliysen ya? Ya sen zaten evleneli bir yıl olmadı ki.
Olsun, yeniden nikah yapacağım.
Ben de istiyorum ikinci nikah. Hem yeniden evleniriz, her şey taptaze olur. Çifte dikiş yapmış oluruz.
Aferin sana.
Hı? Ya anne bile tazeliyse ben haydi haydi tazelerim. Tabii.
Ay o zaman ben de Arif'imle sabah evlenip sonra tekrar akşam evlensem olur mu acaba, ne olur ya?
<laughs> Hadi kızlar, kocalarınızı kandırın, hep birlikte evlenelim.
Yeniden gelinlik giyeceğim.
Bizimkiler de geldi.
Duygucuğum doğum günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim canım.
Doğum günün kutlu olsun. Aa, İpek sen hasta değil miydin Cankuş ya?
Ben iyileştirdim. Hem de 2 saatte ayağa diktim onu.
Maşallah kral doktor toprağım ha.
Öyledir yeni çocuk, öyledir. <laughs>
O zaman hasta olduğumda anında seni ararım artık Emre.
Bana bak Zeyno, bu gece kocalarımızla nikah tazelemeye